Almanya'nın burası nereye İhsan?
Radın.
Ha?
Radın.
Radın. Nereye yakın burası?
Bielefeld.
Bielefeld. Yusuf bak burası köy mü?
Köy.
Burası Almanya'nın bir köyü. Yani evlere bakın. Arabalara bakın. Yani nizami bir şekilde tertemiz. Bak bu evin girişine bak. Nizami, tertemiz. Burada Almanlar mı yaşıyor yoksa yabancılar mı?
Yabancılar, Almanlar.
Evet. Şu an evin güzelliğine bak ya. Şato gibi anasını satayım. Ama bizim Türkiye'de böyle evler yok bak. Sokağın güzelliğine bak. Şato. Şuraya bak. Yolun güzelliğine bak. Hiçbir yere çöp yok. Evin güzelliğine bak. Bak şato gibi. Anasını satayım. Bu taraf. Bu eve bak. Ev tertemiz, nizami bir şekilde. Güzel güzel. Bak şu evin güzelliğine bak. Yani nizami bir şekilde herkes disiplinli ve düzgün. Ama insanların hepsi kış uykusuna yatmış ayı gibi. Kimse yok ortada. Kış uykusuna yatmışlar. İçerilerde ya bir teyze var ya bir dayı var. Ha bak. Bu Almandır %100. Bisiklete binmiş bir dayı. Heh, buyur. Yani muhteşem bir şehir. Hayran kaldım ama ben burada yaşayamam. Ne yapıyor bu? Bu da Alman mı? <laughs> Çocuk müzik açmış gidiyor. Ha. Ha, Noel babasıları da var kapıda. Görüyor musun heykeli? Bahçelerine bak. Bahçeleri mükemmel. Şuralara bakın. Evet. Bak yollar tertemiz. Bak burasına bakın. Postacı gelmiş. Şu bahçenin güzelliğine bak. Tertemiz. Şuraya bak. Şu eve bak. Şato gibi ya. Vallahi böyle yani. Öyle güzel evleri var ki hayran kaldım ya. Vallahi ne güzel evleri var. Araba park yerleri var. Park bahçeleri var. Yani her şeyin bir yeri var. Bak bunun araba yeri burası. Evi bak. Evi o kadar güzel duruyor ki. Sanki devlet şeyi dairesi. Buraya bak.
Yani burada köyünde de yaşa, şehrinde de yaşa, hep taraf güzel. Bak, görüyor musun? Adam ne güzel kesmiş, biçmiş, temizlemiş. Kim yapıyor bunları? O devlet yetkili yapıyor. Ha? Burası tren istasyonu karşısı. Şimdi biz buradan trene bineceğiz. Bak şimdi. Şimdi biz karşıya mı geçeceğiz? 2 dakika sonra tren gelecek. Dakikası dakikasına geliyor tren. Yani bir dakika bile geç kalmıyor. Bazen de 10 dakika ileri gidiyor. Onu da söylüyor işte 10 dakika geç kalacağız falan diye. Burası tren istasyonu. Şuraya ne o büyük direk? Burası otobüs durağı. Evet. Tren. Evet, tren istasyonu burası. Şu an gelen insanlar bisikletini buraya park ediyor. Bisikletini park ediyor. Buraya bisikletleri park edip trene biniyorlar. Evet, şu an tren istasyonu. Evet, tren geliyor böyle. Millet böyle bekliyor. Tren geliyor, onları alıyor gidiyor. Evet. Evler. 3 şeyler mükemmel.